Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Mr. D'ye gideceğiz. Çok istediğim bir yer. Arka plana hiç bakmayın. Hemen bir kombinimizi yapalım. Görüşürüz. Bu benim ayakkabım. Merdivenden iniyorum. Şimdi binadan çıkıyor. Açıyor. Çok mutluyum. Bu bizim arabamız. Hemen arabamıza binelim. Yola çıktık. Aa, düşüyor. Çok yaklaştık. Yeah! Geldik, AVM'nin içerisindeymiş. Hemen çıkıp gösteririm. Orada. Hemen koşup gidelim. Evet, girdim. Burada bir şeyler var. Böyle bir şeyler var. Ben bir kırtasiye bölümü bulayım. Evet arkadaşlar, geldim şimdi. Kırtasiye bölümü. Burada bir şeyler var. Anam, burada dörtlü defterler var. 25.
Doğru söylüyor lütfen.
Evet arkadaşlar, burada çok güzel şeyler var. Aa, burada Amerikanların kullandığı şeyler var. Kalemler var. Sesim duyulmuyordur tabii ki de. Çok dolu ve kalabalık. Aha bakın. Burada böyle 41 lira. Burada fosforlu kalemler var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada çok güzel kalemler var. Şöyle. Şunlara bayıldım özellikle. Çok güzeller. Ay, çok fazla güzel şey var burada. Şurada da karşımızda Toka reyonu var. Toka reyonuna da gidelim. Evet, bir sürü şey var. Burada makyaj, uyku bölümleri falan var. Böyle bir şeyler falan var arkadaşlar. Burada 46 liralık böyle bir sürü süngerlikler var. Bakın arkadaşlar, burada yemekli silgiler var. Bayıldım bunlara da. Çok güzel bir yer. Burada renkli silgiler var. Burada çok şirin şeyler var. Burada tebeşirli bir tane tahta var. Böyle çok güzel. Şimdi başka yerlere de bakalım. Aa, herkesin gösterdiği bu makaslı şeylerden de var. Cidden gelmenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel şeyler var. Hesap makinesi de varmış. Evet.
Benim hep aradığım, herkesin gösterdiği şu şeylerden var. Çok istiyorum bunları. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Burada çok şirin bir tane çanta var ama bunu almayacağım. Şimdi alacağım şeyleri alacağım. Buradan geçelim. Kalem bölümlerine geldik. Bundan almayacağım çünkü bunların aynısı bende var. Bir dakika. Çok iyi. Burada şeyler var. Ay çok güzel şeyler var burada. Aa, herkesin bana gösterdiği şey böyle ışıklı, böyle yanıyor. Hemen gidelim başka bir yere. Ama bunları almayacağım tabii ben. Ben çok daha farklı şeyler alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk önce şuradan bir şey alacağım. Bunun moru kalmış mı? Kalmadıysa ben yeşilini alacağım. Burada pembe falan var arkadaşlar. O zaman ben yeşilini alayım. Çünkü çok güzel bir şey.
Aa, bana gelse ben de bunun sırtından var.
Bunu almak istiyorum ama almayacağım. 19 TL'lik şu defteri alacağım. Hemen seçip geliyorum. Şuradan arkadaşlar şu defter, ay bantı alacağım. Çok güzel. Hadi bay bay. Ay yani bir şey daha seçeceğim. Sonracıma kaç lira tutacak bakacağım. Bir tane de şundan alacağım. Bir tane de bundan alacağım arkadaşlar. Alışverişimizin sonuna geldik. Hadi bay bay.